Start verildi ve koşu başladı. Bir boy kadar geciken 1 numaralı Gökçe Bayır oldu. Liderliği ortadan hücum eden 4 numaralı Çığ Güzeli aldı. Koşuyu force etmeye çalışırken 7 numaralı Güzel Çocuğun baskısına maruz kaldı ve Güzel Çocuk şimdi numarayı alıp bir anda 3 boy kadar fark yaptı. Üçüncülüğe Çığ Güzel'in 2 boy gerisinden 8 numaralı Tek Çarem girdi. 2 boy kadar geride 2 numaralı Benzenci. Benzenci'nin dışında 1 numaralı Gökçe Bayır 3 boy geride. 6 numaralı Gökçe Hatun 2,5 boy geride. 5 numaralı Çivit sırasıyla 1000 metre startları geçirdi. 2,5 boy farklı liderliğini 7 numaralı Güzel Çocuk koruyor. 4 numaralı Çığ Güzeli bekliyor ikincilikte, 2,5 boy kadar geride 8 numaralı Tek Çaremi. Bunun 1,5 boy gerisinde 2 numaralı Benzenci'yi izliyorum. Bir boy geriye. Evet, 1 numaralı Gökçe Bayır geldi. Bunun 2 boy gerisinde iç kulvarda 6 numaralı Gökçe Hatun, onun dışına da 5 numaralı Çivit sokuldu ve son 600 metreye girdik. Bir boy farkla 7 numaralı Güzel Çocuk önde, solundan hamle yaptı geldi 4 numaralı Çığ Güzeli. Son 400 geçirirken yakaladı Güzel Çocuğu, ona hakim de oluyor buralarda. Bir boy kadar fark yaptı Çığ Güzeli, 4 boy geride Benzenci'nin, Tek Çaremin, Gökçe Bayır'ın gayretleri var ama son 200'de pistin ortasında 2 boy kadar 4 numaralı Çığ Güzeli önde, 7 numaralı Güzel Çocuğun gayretleri var. Benzenci'nin, Gökçe Hatun'un gayretleri de var ama 4 numaralı Çığ Güzeli fotoyu buluyor. İkincilik için 3 kısrak taraklama girdiler aynaya. Ortadan 6 numaralı Gökçe Hatun, yanında 2 numaralı Benzenci ve yanlarında 7 numaralı Güzel Çocuk vardı. Bunlarla ilgili kararı varış hakemleri verecek. 5. de 8 numaralı Tek Çarem oldu. 4 numaralı Çığ Güzeli Ahmet Çelik de kazandı.